Ama <laughs>
Anladığım kadarıyla adı Natsuki olan, ters tavır sergileyen bu kızı tanımıyorum.
Sayori'nin dediğine göre cupcake'leri yapan da o.
Huysuz olunca ona pek aldırma.
Bunu kulağıma fısıldayan Sayori yüzünü tekrar diğer kızlara doğru çeviriyor.
Bu da yere <laughs> Öyle şeyler söyleme.
Daha olgun ve çekingen görünen Yuri, görünüşe bakılırsa Sayori ve Natsuki gibi insanlarla uğraşmakta zorluk çekiyor.
Aa, ikinizle de tanıştığıma sevindim.
Aga gülmeyin bak güler.
Önceden tanışıyorsun.
Aynen öyle. Seni tekrar gördüğüme sevindim Mertcan.
Monika tatlı bir şekilde gülümsüyor. Birbirimizi tanıyoruz. Pek az konuştuk ama geçen sene aynı sınıftaydık. Monika muhtemelen sınıftaki en popüler kızdı. Akıllı, güzel, atletik. Kısacası beni tamamen aşan biri. Severim. Şimdi onun bu kadar samimi bir şekilde gülümsemesini görünce biraz...
Seni de görmek harika Monika.
Hadi gel otursana Mertcan. Masada senin için yer açtık. Benim yanıma veya Monika'nın yanına geçebilirsin.
Bir dakika.
Yanıma gel.
Ben cupcake'leri getireyim.
Hey, cupcake'leri yapan benim. Getiren de ben olacağım.
Affedersin. Biraz fazla heyecanlandım da. O halde ben de bizim için çay mı yapsam?
Kızlar birkaç sırayı birleştirerek bir masa oluşturmuşlar. Sayori'nin daha önce söylediği üzere Sayori'nin yanında ve Monika'nın yanında boş yer olacak şekilde masalar düzenlenmiş. Natsuki ve Yuri odanın bir köşesine gidiyor. Natsuki üstü örtülü bir tepsi alıyor. Yuri de dolabı açıyor. Kendimi hala tuhaf hissettiğimden Sayori'nin yanındaki sandalyeye oturuyorum. Natsuki'nin elinde tepsisiyle birlikte gururlu bir tavırla masaya doğru yaklaşıyor.
Tamam, hazır mısınız? Buyurun.
Ay! Tepsinin üstündeki folyoyu kaldırıyor ve bize bir sürü beyaz, pofuduk, kediye benzeyen cupcake'ler sunuyor. Kedilerin bıyıkları kremayla çizilmiş ve kulaklarını yapmak için de küçük çikolata parçaları kullanılmış.
Çok tatlı.
Pastacıkları bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum Natsuki.
Yani öyle işte.
<laughs> Tamam.
Hadi alın bir tane.
Önce Sayori bir tane alıyor, ardından Monika alıyor. En sonunda ben alıyorum.
Çok güzel.
Sayori ağzı doluyken konuşuyor. Daha şimdi <laughs> yüzüme krema bulaştırmayı başarmış. Cupcake'i elimde döndürüp neresinde ısırmalıyım diye düşünüyorum. Natsuki'den çıt çıkmıyor. Ara ara göz ucuyla bana baktığını fark etmemek elde değil. Kekin tadına bakmamı mı bekliyor acaba?
Ping var ping.
Bir dakika.
Tekniksel sıkıntılar yaşıyoruz.
Tamam geldim.
Abi gitti tiyatro ya.
Geldi mi?
Evet.
En sonunda kekten bir ısırık alıyorum. Bir o kadar daha lezzetli. Gerçekten kendisi mi yapmış acaba?
Bu çok güzel olmuş. Teşekkür ederim Natsuki.
Neden bana teşekkür ediyorsun ki? Bunları sana
Bunu başka bir yerde duymamış mıydım?
yaptığım falan yok yani.
Ha? Teknik olarak yaptığını düşünmüştüm. Sayori dedi ki.
Tamam, belki yaptım.
Belki de.
Konuşma. Orayı ben kendim doğaçlama yapıyorum. Ama yani senin için değil işte. Aptal orospu çocuğu.
Tamam.
Natsuki'nin tuhaf tuhaf tavırlarıyla uğraşmaktan vazgeçip konuyu kapatıyorum. Yuri elinde bir çay setiyle masaya geri dönüyor. Çaydanlığı cupcake tepsisinin yanına koymadan önce her birimizin önüne özenle birer fincan koyuyor.
Sınıfta çay setiniz mi var? Ay
Lan abi. <laughs> Lan ben yapacaktım neyse şu an.
Evet.
öğretmenler buna müsaade etti.
Ağla bir de.
Ne de olsa sıcak bir fincan çay kitap okurken iyi gelir değil mi?
Şey sanırım.
Kendini kaptırma hemen. Yuri sadece seni etkilemeye çalışıyor. <laughs>
Ha? Ben öyle.
Alınan Yuri bakışlarını kaçırıyor.
İçimden geldiğinden cidden.
Sana inanmıyorum. Ay, inanıyorum pardon. <laughs> Ha.
Kitabın yanında çay içmek pek benlik gibi durmuyor ama çayı severim en azından.
Lan erkek.
Erkek gibi konuş lan.
Erkeksin abi erkek.
Şey kitabın yanında çay içiyor.
Tamam. Tamam.
Sevindim.
Öyle böyle misin Emre, anlamadım. Öyle böyle. Yuri içi rahatladığından hafifçe gülümsüyor. Monika bir kaşını kaldırıyor, ardından bana gülümsüyor.
Esen Edebiyat Kulübü'nde hani rüzgar attı? Ananı
Şey,
Ben de bu sorundan korkuyordum. İçimden bir ses Monika'ya buraya Sayori'nin zoruyla geldiğimi söylememin iyi olmayacağını söylüyor.
daha hiçbir kulübe katılmadım. Sayori de burada...
En sevdiğim
Evet.
Sorun değil.
mesela.
Utanmana gerek yok.
Bir dakika durun. Red geldi.
Evet gelmiş.
İç ses Red değil değil mi?
Ve anime kızı olacağım.
Ne?
Evet, Monika olur musun?
Lan hiç ses bende değil miydi?
Dur değişti değişecek her zaman. Red sen Monika'sın tamam mı?
He.
Oku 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 Red.
Sorun değil. Utanmana gerek yok.
<laughs>
Burada kendini evindeymiş gibi hissettireceğiz. Tamam mı? Edebiyat kulübünün başkanı olarak kulübünü herkes için eğlenceli ve heyecan verici kılmak benim görevim.
Monika şaşırttın beni şimdi. Nasıl oldu da kendi kulübümü kurmaya karar verdin? Büyük kulüplerden herhangi birinin yönetim kurullarına rahat rahat girerdin sen. Geçen sene Münazara Kulübü'nün <laughs> başkanı değil miydin?
Münazara.
Kavga yok.
Bir <laughs> şey diyeceğim. Bence İç ses Emre olsun oğlum. Emre'nin ses çok kalın. Bakkap tam bir Samut Mercuan.
İyi abi tamam.
Bence de.
Değil mi?
Esat ne yapacak?
Aynen.
Karı seslendiriyorum abi.
Esat şeyde karı seslendiriyor.
Karı seslendiriyor.
Hocam senin dinozor kulüp.
Her türlü giriyoruz bir şeylere.
Yani anlarsın ya işte.
Oğlum böyle yapsana. Ya anlasın ya işte.
Böyle yapsana.
Tamam abi sen seslendir karıyı ya.
<laughs> Tamam abi Red ama Emre sen geç.
Emre Emre.
Monika çok konuşuyor çünkü oyunda.
Tamam.
Mal.
Tamam. İç ses neydi şimdi Red'deydi tamam.
Abi ben odaklanamam ki Emre böyle konuşuyorsa.
Açıkçası büyük kulüpler arasındaki politik çatışmalarından hiç katılmıyorum.
Ya siktir git.
Yok bütçeymiş, yok tanıtmışmış, yok etkinlik hazırlıklarıymış. Tek konuştukları şey bunlar. Onun yerine kendi sevdiğim bir şey alıp ortaya değer bir şey koymaya tercih ederim.
Throat kanser amına koyayım. Cihaz koyup konuşuyor.
Ya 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 <laughs> sen sakin konuş.
Lan sus la.
<laughs>
Boğaz kanseri cihaz koyup konuşuyor.
Şu kız artık sıkılıyor mu?
Ve bu yaptığım başkalarının da edebiyat ilgi göstermesini sağlayacaksa ben de hayallerimi gerçekleştirmiş olurum.
Monika gerçekten harika bir lider.
Sol birader.
Yuri de başını sallayarak Sayori'ye katıldığını belirtiyor.
Kulüpte daha fazla insan olmaması beni şaşırttı. Yeni bir kulüp kurmak zor olmalı.
Öyle denilebilir. Çoğu insanın yepyeni bir şey oluşturmak için emek sarf etmeye pek hevesli olmuyor. Özellikle de edebiyat gibi dikkat çekecek olmayan bir şeyler söz konusu olduğunda.
Şurada fayda gibi konuş.